Sevgili arkadaşlar. Yaşadığımız bu süreçle ilgili biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Evet, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Motivasyonunuzun düşük olduğunu ve kaygı seviyenizde yüksek olduğunu yakinen gözlemliyorum. Çok sayıda öğrenci arkadaşlarımızdan bize mesaj geliyor. Bunun en büyük nedeni de zaten belirsizlik. Yani ne olacak dediğimizde bunu bilemiyoruz. Örneğin okulların daha açılması uzayacak mı? Muhtemelen bunu uzatacaklar. Yakında da yarın öbür gün bir açıklama yapılacak zaten konuyla ilgili. Ya da üniversite sınavı denilen tarihte mi yapılacak? Benim kişisel görüşüm yirmi ve yirmi bir Haziran tarihlerinde yapılacağı. Yani değiştirmeyecekleri yönünde. Ama bu belirsizlik dediğim gibi sizlerin motivasyonunuzu epey düşürdü. Ancak biraz moral bulmaya gayret gösterin değerli arkadaşlar. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle biraz olumlu mesaj vermeye çalışın kendinize. Şöyle diyebilirsiniz. Yani sabahleyin altıda kalkıyordum. Bir buçuk saat yol gidiyordum okula varmak için. Şimdi daha geç kalkacağım. Bu da bir motivasyon kaynağı sizin için. Ya da üç saat ders çalışıyordum. Bunu dört saate beş saate çıkartacağım. Ki bunu mutlaka da yapmalısınız zaten. Çünkü daha fazla zaman var. Yani evde daha çok bulunduğunuz için sabah ve akşam işte okula gidip gelmediğiniz için bu zamanı avantaja çevirin. Ayrıca sadece siz bu durumda değilsiniz. Yani bu durumda olan her öğrenci sizle aynı durumda. Sınava girecek kaç kişi var? iki milyon beş yüz binden fazla aday olacak bu sene. Ve hepsi aynı durumda. Dolayısıyla bunu avantaja çevirmek için de biraz lütfen odaklanmaya çalışın. Üniversitede benim hocam vardı. Profesör Doktor Üstün Dökmen. Onun bir cümlesi vardı. Zeki insan var olan duruma en kısa sürede adapte olan insan derdi. Zekanın tanımlarından birisi de bu derdi. Dolayısıyla siz de bu durumu öncelikle kabul edin. Herkes aynı durumda ve ne kadar çok çalışırsanız bunu da bir fırsata çevireceksiniz, göreceksiniz şimdi. Çünkü bazen bu krizleri de fırsata çevirmek gerekiyor. Örneğin iki bin onda sınav sistemi değiştiğinde bazıları ah vah niye biz bu sınav sistemiyle giriyoruz derken bazı öğrenciler de çok düzgün çalıştı ve daha üst yerlere girdi. Siz de böyle yapmaya çalışın lütfen. Yani bırakın bu tartışmaları, televizyon izlemeyi bir kenarıya bırakın lütfen. Çünkü haberler de insanı çok geriyor. Ben de ne zaman haber izlesem inanın geceleyin kendimi daha kaygılı hissediyorum. Dolayısıyla bırakın haberleri takibi ve çalışmaya odaklanın. Son olarak nasıl çalışmanız gerekiyor onu anlatayım sizlere. Şimdi elinizde çok sayıda kaynak var zaten. Bu kaynakları lütfen bir gözden geçirin. Neyi yaptınız, neleri yapamadınız? Zor kaynaklar var, kolay kaynaklar var, orta zorlukta kaynaklar var. Bütün kaynakları bir gözden geçirin ve tekrar edilmesi gereken yerleri çıkartın. Bana soracak olursanız da daha çok sene başında görmüş olduğunuz konulara odaklanmaya çalışın. Çünkü bu konular unutuldu. Yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayında hangi konuları gördüyseniz T Y T, A Y T ayırın bunları. T Y T zaten form tutmak için her gün mutlaka, hep söylüyorum sizlere, her gün Türkçeden mutlaka test çözmeniz lazım. En az otuz tane soru çözmelisiniz. Ee, Matematik aynı şekilde. Çünkü T Y T çok zorluyor sizi zaman olarak. Bazı denemeler de yapabilirsiniz. Çok böyle uzaktan eğitimdeki denemelere falan da lütfen takılmayın. Çünkü sınav uzaktan yapılmayacak size. Yani bilgisayar ortamında yapılmayacak. Kağıt kalemle yapılacak. Dolayısıyla siz de böyle sınavlar yapmaya çalışın kendinize. İşte on birinci sınıf konuları var, A Y T konuları var. Dolayısıyla onlara da bir çalışın. Muhtemelen bu uzaktan eğitimdeki konuları sınavdan çıkartabilirler. Resmi açıklamayı bekliyoruz. Açıklama yapıldığında bunu sizlerle tekrar paylaşırız. Bu da belki sizin için avantajı olacak. Biraz dinlenin, geç kalkın, dinlenmeye çalışın çünkü iyi bir enerji ihtiyacınız olacak. Ee, yolda giden zamanı arttırın temponuzu. üç saat çalışıyorsunuz, bunu dört saate, beş saate çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Göreceksiniz her şey çok daha iyi olacak. Hep böyle gitmeyecek arkadaşlar. Bir gün bu iş sonlanacak. Belki on beş gün sonra, belki bir ay sonra. Ama bitecek ve normal yaşamımıza döneceğiz. Belki bir yıl sonra, üç yıl sonra da bugünleri andığımızda bize hayal gibi gelecek. Çünkü her hep zorluk olmuyor hayatta. Bazen zorluk oluyor, bazen de mutlu anlarımız oluyor. Bu zamanda bütün insanlığın zorluğu olarak bakmaya çalışalım. Olur mu? Lütfen odaklanmaya çalışın. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. En önemlisi de bu. Sizlere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.